YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün oldukça farklı ama çok lezzetli bir tarifim var. Hemen keki çırparak tarife başlıyorum. 2 tane yumurta, 1 su bardağından 2 parmak eksik toz şeker. Bunu mikserle 3-4 dakika çırpalım. Şeker ve yumurtayı çırptım. Şimdi sırayla diğer malzemeleri ekliyorum. 1 su bardağı su, yarım su bardağı sıvı yağ. İsterseniz ayçiçek yağı ya da zeytinyağı kullanabilirsiniz. 80 gram da benmari usulü eritip soğuttuğum bitter çikolata. Kuru malzemeleri eklemeden bunları biraz karıştıralım. 3 yemek kaşığı kakao, 1,5 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu ekledim. Tekrar karıştıralım. Tarifin ilk aşaması hazır. Şimdi ikinci kısmı yapıyorum. Kıtır bir hamur parçaları hazırlayacağım. 1 yemek kaşığı soğuk tereyağı, 2 yemek kaşığı şeker, 2 yemek kaşığı un. Bir de biraz aroma katması için elimde kuru portakal kabuğu vardı. Onları da küçük küçük doğradım. Mandalina kabuğu da ekleyebilirsiniz. Ya da normal portakalın kabuğunu rendeleyip de kıtır hamurları hazırlayabilirsiniz. Şimdi parmak uçlarımıza ufalaya ufalaya hamurumuzu hazırlayalım. Kıtır hamuru yaptım arkadaşlar. Elimle ufaladıkça bu şekilde küçük parçalara ayrıldı. Ben 1 yemek kaşığı tereyağı koymuştum ama 2 yemek kaşığı un yeterli gelmedi. Un eklemeye devam ettim. O yüzden ben açıklama kısmına yağ miktarını düşüp ölçüleri tekrardan ekleyeceğim. Çünkü bu biraz fazla oldu. Şimdi muffin tepsisi kullanıyorum ben ama isterseniz tepside, borcamda yapabilirsiniz. Her yerini yağladım.
Kıtırlı çikolatalı muffinlerin fırına gitmek için hazır. Piştikten sonra bakalım nasıl olacaklar. Bu arada ben fırını önceden 170 derecede ısıttım. Ben size ayarda kekimizi pişirelim. Kıtırlı çikolatalı muffinlerim pişti. Fırından aldıktan sonra da biraz soğumasını bekledim. Çok güzel kabardılar. Soğuduktan sonra da bir bıçakla böyle etrafını döndürüyorum. Zaten çok rahatlıkla hemen çıkıyorlar. Hiç bıçağı çevirmeden bile soğudukları için kolay çıkıyorlar içinden. Tarif hazırlarken kıtır hamurdan arttığı için ben tekrardan bir kek harcı hazırladım ve Instagram için de bir video çektim. Ama onları muffin tepsisine değil böyle kapsüllerde yaptım. Bunlar biraz daha yüksek. Birlikte yaptıklarımız da bunlar. Yumuşacık, çok lezzetli bir kek. Ben bu kek tarifini zaten daha önce de sizlerle paylaşmıştım. Ama bu sefer üzerine böyle kıtır hamurlarla yaptım. Çok lezzetli bir kek. Tabii kıtırlar da güzel bir lezzet aroma katacaktır. Denemenizi tavsiye ederim. Çok kolay bir tarif. Görüntüleri de oldukça güzel. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yapanlardan yorum bekliyorum. Ayrıca videoları izledikten sonra beğeni bırakmayı da unutmayın. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Yeni ve farklı tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.